Artık rüyalarınızı kontrol edebileceksiniz. Yeni geliştirilen bir cihaz rüya esnasında bilincinizi açarak rüyada istediğinizi yapma fırsatı sunacak. İsterseniz herhangi bir yere ışınlanabilir, eski savaşlara katılabilir, süper güçler kazanabilirsiniz. Her şey tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Kulağa bilim kurgu veya sahte bilim gibi gelse de bu olgu gerçek bir bilimsel olgudur ve uzun yıllardır psikologlar ve sinir bilimciler tarafından araştırılmaktadır. Peki bahsettiğimiz bu cihaza sahip olmadan da böyle bir deneyim yaşamak mümkün mü? Araştırmalara göre insanların yarısı daha önce bu deneyimi istemeden de olsa en az bir kere yaşamış. Eğer ilginiz varsa Lucid Dream olarak adlandırılan bu deneyimi internet sitelerinde tarayıp rüyaların nasıl tetiklenebileceğiyle ilgili bolca ipucu ve püf noktası görebilirsiniz. Peki sizin hiç rüyanızı kontrol ettiğiniz oldu mu? Yorumlarınızı bekliyoruz.